Merhaba arkadaşlar. Bugün Volta VB4'ün ağırlığını tartıyoruz. Fabrika verisi 23 kiloydu. Şimdi tartacağız. Pili çıkardık. Pili de ayrıyetten tartacağız. Toplayacağız. Bakalım kaç kilo geliyor. Evet, şimdi arkadaşımız tartıyor. Hemen bakalım buradan. Kaldıralım yerden. Evet. 17 kilo 80 800 gram. Bisikletin pilsiz ağırlığı 17.80. Hatta bir daha tartalım eşitlemek için. Bir kontrol edelim doğru mu diye. Evet doğru, 17.79, 17.80. Şimdi pilin de ağırlığına bakalım, toplayalım. 2515 gram, 2,5 kilo pilin ağırlığı. Hemen topluyoruz. Evet, doğrulamak için iki defa tartıyoruz her seferinde. 2230 geldi. Biz bunu ortalama 2225 diyeceğiz. 17,800 artı 2525 dedim. 20 kilo 325 gram. 20 kilo 350 gram geldi arkadaşlar. Bence gayet hafif. Fabrika verisi 23 kilo yazıyordu kutunun üzerinde ama şu an biz tarttığımızda 20 kilo 350 gram çıktı. Elektrikli bisiklet için gayet hafif bir kilo. Bisiklet o yüzden de bayağı bir akıcı.